Abi Vayne Lulu geliyor. Şu
Bu ne? Evet Megva bakalım.
Ama oynamaya çalışma bak. Bir kişiyi aldık, cooldown'dayım. Bam. Uf, uf, uf.
Megva'yız.
Bir anda, bir anda, bir anda. Hayır ya, hayır. Ya da evet. Ya da evet.
Sen niye buradasın ya?
EQ. Boom. <laughs>
Abi kafandan göremiyoruz mu? 300 kilo squad hoş geldin. Nice 14'lerine.
Öldürelim bunu ya takım. Allah ultim birazcık kötü oldu da birazcık.
Bu kadro hiçbir şey çıkaramaz bu arada herhangi bir invade'den, onu söyleyeyim. <laughs> Bir de bende kaldı.
Sen niye buradasın ya?
Önce hacker'ım.
Ama çıkaramazdı, adamlar trolledi, ben ne yapayım?
Yasuo kardeşim alsın o zaman ya.
Sen niye buradasın ya?
Locos X hoş geldin, Prime'le abone olduğun için teşekkür ederim.
Ay ne güzel oynadık lan.
Bağırıyor muyum? Nasıl bağırıyorum ya?
Lee Sin topside. Oha.
Kanka. Ölmeyeceğim de aldın sen, okey. Ama sen bir tane flash auto yap dedim. Ben de bir tane flash auto yaptım. Kardeşim.
<laughs> Doğru bir şey yapmışım.
Milyonlarımı almasana. Oynayışa bak herifin ya. Neyse ki gelip kilimi çalma! Hayvan!
Uzun bir süreden sonra saçımı kestirdim. Daha rahat.
Daha ne kadar?
Niye kimse gelmiyor abi bu lane'e ya?
Bok mu var botta?
Bok mu var abi bot side'da?
Bok.
Abi ne kadar aptalsınız siz gerçekten.
<laughs> Ha? Turlisine.
Oynayışını yap. BKR 195 TR 1 ile abone olmuş. Çok teşekkür ediyorum. Oyunu kayıp mı ettik? Son... Nereden geldi lan o?
Nasıl yani harbi?
Hoppacık.
Abi, o ultiye basmasaydım adam ölmeyecekti mesela.
Nasıl?
Bir de öyle düşünün.
Tamam bizde bu oyun ya. 2v5 atacağız, yapacak bir şey yok.
Bir vur da şunu kesmem lazım gelmeden.
Hayır Ati.
Ya siktir oradan ya.
Bir de ölüyormuş.
Ya. Ben fena tilt oldum ya son oyun.
<laughs> Abi bu Omega Lul falan bile değil bu. One Cake W, ben anlamadım bunu.
Ya siktir oradan ya. Ya. Ben fena tilt oldum ya son oyun bu. Ben Valorant'a geçeceğim.
<laughs> AP mi AD mi, ne biçim bu lan bu?
Frère, je l'ai où? El Corki, il est venu, je le...
Bakmam lazım. Neymiş bu?
Bagajı açmak istedi ama hiç beklemediği bir tepkiyle karşılaştı.
C segmentin
Alman abi, ne Amerikalı canım.
Bu video ne oğlum? Ne alaka anasını satayım ya? Yani Togo'nun bagajıyla ne alaka video lan bu? <laughs> Ne katmanı lan bu? Ya bunu da koymasan olmaz zaten şunu. Nerede? Bunu da koymasan olmaz zaten bu videoya. <laughs> Cyber çok salaksın ya. Keşke seni permalasam.
Ben oynuyorum sanki bu oyunu ya.
Nerede Cyber?
Nasıl hızlı koşuyor öyle?
Güzel edit kim yaptıysa vallahi eline sağlık yapalım.
Aa, o. <laughs>
Oğlum adam hala ulti atmıyor.
Kafayı yersin. Bak hala ulti atmıyor ha.
Portalı aldım ya ben de.
Sakın gelmeyin. Tünelin bu ucu bombok bir yere çıktı.
Allah almasaydım hayır. Hayır.
Oyuncuya bak. Oduncu mu oyuncu mu belli değil. Oyuna bak. Allah'ım ya Rabbim, çıldıracağım şimdi.
Trolledi. Bu sefer Jinx kötü oynadı bak. No. Hop öldü adam. Tak. Vursana oğlum Elder. Ha Elder niye vurmuyor? Fena troll. Adamın Elder'ı bitti. Adamın Elder'ı bitti diye ölmedi adam.
Allah. My bad.
Satış gel. Çıkıyordu da ha. Lülü çıkarttırıyordu oradan.
Ula kule bana vuruyor. Selamun aleyküm. Ah, adam beynime vuruverdi lan.
Ve aleykümselam.
Abi şaka mı bu?
R basılmıyormuş onda.
Aa, Veigar beni öpmeye geliyor.
Yırtıcı basıp her türlü gelecek. Nice. Free gold.
Ya bu ne kanka, bu ne? Peygamber kıskacı.
<laughs> Harbiden peygamber kıskacı o ne öyle?
Lan!
İkisi de birbirini smite'ladı.
Diyor ki izliyorum TFT'yi. AP çara bizim LoL'de bildiğimiz AD eşyaları atıyorlar. AD çara AP eşya atıyorlar. Graves'e Morello veriyor. Janna'ya Infinite Edge veriyor. Ben onun nasıl oynayayım ki? Bildiğimi unuturum ya. LoL'ü de unuturuz vallahi.
Ne alaka şimdi ya?
Selamun aleyküm usta.
Aleyküm selam.
Ben bir trolledim gibi ya.
Aha
Dayanacağım bu arada.
Yuumi'si düştü.
Aldık be. Hu hu hu. Nice.
Nasıl ölmedi?
What's up man? At bakalım aşağı. Yat bakalım aşağı. Pislik adam. Her vurduğu kritikti ya gerçi. Normal herhalde.
Buna. Buna da.
Bu ne lan yaratık?
Ölme bakalım. Allah.
Allah.
Allahümme salli ala. Oy. Twitch doğdu. Buna girdik mecbur.
Allah Allah. Şuna bak, çar dive atıyor abi. Ama öldün. Oha!
Ölmedim bana. Oo. Onda mı Rapid Fire var? Evet. <laughs>
Oha.
Ya ben de tek atabiliyorum. Evet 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 evet. Hop. Aa!
Biliyordum böyle olacağını.
Flash atmadı ya. YouTube'a content çıkarıyordum ya.
Lan ben değilim. Flash yok Kata'nın.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Hayır. Oğlum bozamadın mı onu elinle?
Eğim yoktu ki.
Yürüyün yürüyün. Oğlum dalın dalın, korkma. Lan o geri pingini kim atıp duruyor ya? Ben o şeyi keserim bu arada, Caitlyn'i.
Bizim kazanmamız için.
Enti usta enti.
I can kill Jinx. Ama fight'tan 7 kilometre eveyim. Bunu aradan çıkartayım da. Katarina bizim adamı base'de kesiyor lütfen.
Nasıl kesecek ki? Shen'in kesme ihtimali yok.
O flash çok lazım bir şey değil mi? Kanon vuruyordu. Büyük olan vuruyordu valla.
Yo, o flash atmasa ölüyordu bu arada chat. O güzel flash'tı.
Incroyable mucho gat frère, incroyable mucho gat.
Niski konuştukça Fransızcadan soğuyorum. Ne? Oha, tek de atmasın lan. Yuh! Damage'a bak oğlum. Bu damage ne? Ya Megva. Bak kestiğim yer, bak bak. Hiç kestiğim yerler yok bak. Algı operasyonuna iyi bakın. Skor hep artıyor ama kestiğim yerler değil, öldüğüm yerler var. Bak bak şimdi algı operasyonuna devam. Ay Allah'ım ya. Bir de burada kesiyormuşum. Orasıymış burası. Of, soktum. Ne oldu Megva? Yanlış klibi koymuş. <laughs> Of, soktum. <clears throat> Ya.